Onur ağzını sıçmışsın lan.
<laughs>
<laughs> Tamam abi işte ben. <laughs>
Şimdi takım 20 killi bir win alacak. Win'in yani win alacak ama sona 2 kişi yaşayacak muhakkak. En az 2 kişi yaşayacak.
Tamam abi.
3 ondan sonra yaparsanız adam başı 10K. Yapamazsanız adam başı 10K alırım.
Tamam, bir şey söyleyebilir miyim? Sözünü kesmek gibi değil Acun Bey.
Ya sen sus Onur. Sen sus lan.
Hayır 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 hayır, bir şey söyleyeceğim.
Sen sus, yok dur.
Kaç maç için geçerli bu?
Ya geç, nereye geçiyorsan geç, benden
Bir maç.
Bir maç, bu
Bu
uzak dur be.
maç.
Bizi bitirdin be.
maç için mi geçerli?
Evet.
E haydi çıkalım o zaman. Oyun bitiyor çünkü.
Şimdi abi
Kabul mü?
Kişi öldü de.
pazarlık sünnet midir abi?
Hayır, öyle bir şey yok. Pazarlık sünnet.
Ya şimdi abi
Evet, elhamdülillah da yani bende yok. Bende pazarlık yok.
kaybedersek kaç dedin abi?
10K.
10'a 10 işte.
Ona.
Ana. Takım tamam mısınız?
Abi tamamız da 50 kişi kaldı. Hadi hadi.
Tamam let's go, çıkın hadi. Bir red hat görürseniz alsanıza.
Benim uzak silahım yok ama haberiniz olsun.
Abi çıkalım bak. Şu an herkes loot yapıyor. Kendim de dahil olmak istiyorum. Hadi bet abi hadi.
Silahım yok ama siz bilirsiniz. Tamam, çıktım.
Abi şuraya kafa atacağım. Bir kişi var orada, hızlı gelin. Hadi çık çık çık. 20 kill.
Arabaya koş. Garajda araba yok. Beyler infolu. Lütfen konuşalım. Coşkun.
Hadi beyler hadi be. Coş, o yeşil kim?
Koşuyorum kanka.
Hadi Vedat abi fokus olman lazım.
Coşkun çık diyorsa hala orada.
Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum.
Vedat abi satıyor bu arada.
Lan ben Tekin'in yanındayım. Siz burada değilsiniz. Lan dur Tekin, şunları arabayla alayım.
Ben arabaya bakıyordum.
Bunlar yoksa
Dört garajda araç yok mu?
Yok abi.
AR flash isteyen var mı?
Al, abi sen topla her şeyi, geliyoruz biz.
al al. Al al. Aa, silahımı attım.
Satıyor.
Devam.
Abi kameran niye kapalı?
Niye sen kamerama bakıyorsun onu anlamadım.
<laughs> Niye kapalı?
Niye, sana ne?
Olsun ben.
Evet abi bu arada net söyleyeyim bak, challenge'ı verdin eyvallah ama satış hamleni görürsem.
<laughs>
Tamam. Kabul. Ben siz ne derseniz onu yapacağım. Ben size sürekli
Tamam yok.
Abi 50 kişi kaldı, 20'sini biz vuracağız.
info ile.
3'ü <laughs> ya sen arabayı nasıl takla attırdın?
<laughs>
<laughs>
Oğlum hızlı giderken derken ne yapayım?
Ya gitti 10.000 ya. Giriyor mu çadıra, kafa atıyor.
Orada bir adam indiydi. Hala oradan bilmiyorum.
Evet, kapılar açılmış.
Neredesin? Nerede?
Evin içinde bir yerde yatıyor şu anda.
Sola doğru gitmiştir. Barına doğru gitmiştir Onur. Gelin, gelin yavaş yavaş.
Sürüyorum barına.
Barın camları kırık. Lootlanmış.
E neredesin?
Burada Onur yanlış görmediysem adam şuraya koşuyor lan şuradan.
Vicdansız.
Şöyle koşuyor. Herhalde markıma koşuyor.
Araba da almamış.
Sevilme abi, niye koşsun? Araba var.
Göremiyorum kimse.
O adam evlerde bir yerde yatıyor.
Evlere bakıyor.
Gelmemiş buraya.
Sarı evlere mi koştu acaba?
Var, öbür taraflar boştu değil mi? İlk baktığınız evler falan.
Ya abi ortasından geçtim kimse.
Hmm.
Allah gitti 10.000 puan ya.
Bet yeterince bet istemiyor. O yüzden bet vermiyorum. Bet açmıyorum.
Onur markımda çatıda. Markımda markımda.
Sür.
Go go.
Sür.
Markında çatıda. Oğlum bu klima çalışmıyor mu ya?
Evet abi, giderken itleyebilirsen çok iyi olur abi.
İterim iterim. Hak bile alırım, sen rahat ol. Alt katta şu anda. Biri üst katta, biri balkonda.
Alt katta. İki kişi var orada.
Çatıdaki balkonda.
Seyahat.
2 ya da 3.
Bizi duydun mu?
Onur.
Yok, hayır hayır. Camdalar şu anda.
Zelediniz mi?
Evet ben
Bakıyor bakıyor bak. Yok, görmedi.
Hayır hayır, bakmıyor bakmıyor. Bizden haberleri yok. Şu an balkonda.
Bakıyor biri balkonda.
Hayır hayır hayır
Görmüyor görmüyor.
İki kişi balkonda.
hayır hayır.
Sağa döndüler.
Arabaya çıkacaklar.
Araba.
Nereye çıkacaklar ki bunlar abi?
Tekin abi sıksana. Tekin abi ses yap. Sık sık. Tamam yavaş in beyler. Geldi yavaş yavaş.
Ben arabayla ses yapıyorum buradan.
Duydu abi duvar.
Duvarda.
Bana sıkıyorlar Onur.
Nak biri.
Çok iyisiniz.
Garaj altı var. Dikkat, garaj altı var.
Can bas.
Garajın şey
Lan balkonda.
Nak olma.
balkonda.
Nak olma. Nak olma. Balkon. Gelin oynadık. Gel.
Canım yok.
Yaklaş abi. Bomba geldi lan bana.
Candayım, Corpsex'im.
Onur
Çıkma yukarı. Çıkma yukarı.
Ne?
sağ küçük odaya bomba.
Molly at. Molly at.
Diğeri uzakta.
Bak.
Markımda markımda Onur.
Bunak üstüm kaldı. Bunak üstüm kaldı.
Cross'luyum üstüne. Bekle.
Üstüm son merdiven yakın close.
Oynama. Oynama. Körüm.
Onur bomba atacağım Onur. Helal.
Wipe wipe wipe. 10.000'i istiyorum beyler.
10.000 benim olmalı. Ne oldu Vet abi anlamadım. Fight'ta hiç ses çıkmadı Vet abi. Hissettiniz mi onu?
Ben çok konuştum.
Hatta bizim arkadaki iki kişi loot atıyordu bu arada.
Kim o ya?
Eyvallah abi.
Onur arabalar hızlı.
Abi bir can toparlayayım geliyor. Komp isteyen var mı? Hızlı cevap.
Ben. Değil.
Tamam, eksent istiyorum abi.
Yok.
Utility varsa alırım.
Hiçbir şey istemiyor musun?
Utility
M24 istiyorum.
Attım o zaman.
varsa alırım ben.
Yok abi hiçbir şeyim yok.
M24 istiyorum. M24 yok mu?
Hadi gidelim. M4 bıraktım mı?
M24 burada var. M24 burada var.
Neredesin lan?
Tamam hadi.
Ha, koştum.
Burada.
Nate yok mu ya?
Solda benim arabam var. Alacağım.
Alacağım.
Hadi go.
Nereye gidiyoruz?
Adam arayacağız abi, bir şey yapmayacağız.
Arayalım abi.
Jobs Pro attı.
Toki
Kaç kill aldık?
5'e 5 içerisi olsun.
tarafına bakalım mı Tekin?
He?
Toki tarafına bakalım mı?
Abi Toki Fight'ı kanserdir ya.
Toki fight'ına değil de böyle kampa.
Girmeyelim. Fight varsa çekebildiğimizi çekeriz.
Onur farmdan yakın geç bakayım, farmda adam.
Okey. Abi sağa sola bakın işte.
Seyfin ortalarındayız. Uçak nasıl geçti? Onur Milita tarafına doğru sürün.
Ses var. Markımda ses var.
Solda fight var. Solda sol sol sol. Onur sol fight var.
Okey dönüyorum. Tepeye dönüyorum.
Bait atıyor olabilir.
Hiç zannetmiyorum abi.
Onur sağ şeyde bir dur bakalım.
Z atacağım abi zaten tepeye.
Onur evler arabaya girdi. Şimdi girdi.
Okey.
Bir tanesi beyazdan koşuyor.
Ward Warn 20 abonelik için teşekkür ederim.
Onur dursan vurur. Şurada dur vurur. Çok açıkta lan.
Abi dur dur. Pozisyon alalım. Nak alalım. Direkt kafa at.
Açıkta şurada.
Gitti.
Nak.
Helal.
Markım köşe.
Arabadayım.
Abi sağ köşesine kafa atsanıza, ben
Eve girdi.
Coşkun gel.
koşarak oynayayım.
Markım eve girdi.
Onur nak markında sürünüyor Onur. Markında nak sürünüyor.
Abi dışarıda da adam var. Turuncuda da adam.
Beyaza kafa atabilirsiniz abi. Beyazdan adam.
Sağ beyaz, sağ beyaz. Atıyorum.
3 katlının en altında da adam var.
O da hitliydi.
Turuncuda da adam. Turuncuda adam var. Tekrarlı.
Atmadım kafa, atmadım kafa.
Niye atmıyorsun kanka?
Adam var dedi.
Lan oğlum.
Atacağız ya abi, zaten kafa atacağız vurmak için.
Tamam attım, döndüm.
Ön turuncumda adam. Ön turuncumda tek katlı da.
Kapalı oyna, kapalı oyna. Ben bakıyorum, kapalı oyna. Coşkun abi çok dışarıda oynuyorum bak.
İyiyim iyiyim. Nak yedi. Markım nak yedi bir daha.
Ön turuncuma vurmamız lazım kanka.
Yaklaşıyoruz. Nak nak nak. 3 katlı nak.
Turuncuda ve tabi geliyorum trade'ine.
Bak.
Uzak.
Wipe, wipe.
Bak mı? Sağda sağda sağ sağ. Arabalara koş. Bırak loot'u abi.
Şurası sıkıyor.
Oğlum utility lazım.
Gel gel sağ var şurası var. Kanka utility boş ver ya gel.
Turuncu abi. Turuncu
Geldim.
Arabalara binin abi, arabalara binin.
minimum 2 kişi.
Döndüm arabaya koşuyorum.
Döndüm araba.
Abi de P90 var bundan oğlum.
Gelelim abi arabada. Nate lazım
Sağ araba,
Gel arabayı al.
bana beyler.
sağ yol araba, sağ yol araba, sür sür sür. Sağ yol araba.
Koşuyorum abi araba. Tekerini al, tekerini.
Kovala lowlar, onu kovala kovala, Vedat kovala, lowlar lowlar.
Önüne gidiyor mu?
Benim araba yok.
Adam tekli almış bir tane. Giriyorum evlere, fight aç.
Teksin teksin.
Bir daha attım gitti.
Teksin, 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 teksin yapma.
Yapacak bir şey yok.
Abi sürsenize Coşkun, bir sürü araba var, niye almıyorsunuz?
Allah Allah.
Evet.
Coşkun beni alman lazım.
Dur, korpsa crossluyum.
Eseli.
İkinci kattan bakıyor. Pikleme.
Kanka kafa at Coşkun, kafa at.
Nak.
Coşkun al beni yanında.
Can basıyor.
Yellow, yellow, go.
Kendi arkadaşını uçurdu.
Arkadaşı öldü, bir tane daha nak.
Kendi arkadaşlarını uçurdu.
Arkadaşlar öldü.
Biri nak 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 nak.
Evet.
Molly dağıttım yukarı. Aa, adam alt katta alt katta. Alt katta alt katta camda camda. Bitirme. Görmüyor.
Nak oldu.
Pilotta alt katta. Nakım geldi bir tane daha.
Coşkun Vedat abi, Vedat abi kaç nakım?
Evet abi rezdeyim.
İçeride alt katta.
Evet abi rezdeyim. Solda.
Bakmanız lazım.
Evet değil mi?
Nak.
Tamam var.
Ayırma cross.
Kanka hızlı deyince cross boş verin. Direkt kafa atın ya.
<coughs> Kaç etti? 9, 11, 11.
Kaç kilo oldu?
Sayma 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 sayma.
9 kaldı.
Devam devam.
Ananı bacını heyecan bok.
Go go, solda fight var. Gel. Arabalara koş, arabaya koş abi direkt.
Arabaya geri bindim.
Abi bir takım daha vuralım, ondan sonra stoplayalım. Nate lazım.
Bin. Gel Onur, Onur. Hadi Vedat abi, Onur.
Geliyor.
Vedat abi bin.
Geliyorum.
Hiçbir şey yok ki.
Utility yok abi.
Öldüm.
Utility alalım abi.
Abi bize de yok, bize de yok abi.
Bir bekle. Bekle.
Abi ama utility almazsak Tekin demin hepsini utility ile vurduk, anladın mı?
Ay, 3-4 tane utility alalım. Aynen.
Utility'siz olmuyor.
Doğru diyor Tekin.
Tamam abi de hızlı bakın. Ben şey yapmayın. Hızlı bakın da gelin gidelim. 34 kaldı.
Nate var mı? Agresif utility var.
Coşkun bir 4 numaraya baksana, 4 numaraya acil.
Ya kaskım gitti.
Hadi.
Geliyorum, geliyorum.
Geldim. Al beni.
Line'ların markları kaldırsanıza bir.
Benim 4 numarama bak. Onun
Beni de al.
Abi 4 numara benim.
solunda Toros var. Solunda Toros var.
Tepe gelmiş Tekin.
Tamam tamam.
Hangi tepe kanka?
Abidin Reis eyvallah, teşekkür ederim.
Şu mark line'ım.
10 abonelik için çok sağ ol.
Bu 4 numara bura değil mi? Benim markım burası.
Aynen.
Bak boş bura.
Tamam, circle verdi. Tamam.
Bak cross koymuşlar bana.
Solun.
Ölüyorum.
Nerede?
Abi shelter. Fuck.
Oynayayım mı Tekin?
Oynama oynama. Kendime attım çukura, can basacağım.
Oynama Coşkun, şuraya oyna. Coşkun markıma oyna. Markıma. 3 oyna. 3 oyna. 3 oyna Coşkun sesinde.
Görmüyorum nereden sıkıyor ya.
Abi shelter'dan ya.
Ulan shelter kapısında.
Ölüyordum. Üstüm araba. Ne geliyorum?
Önümden araç geçiyor. Markım. Z'lemiş bunlar, buraya girdi.
Peki shelter var ha.
Anana vurdum.
Biliyorum abi, o yüzden geldim.
Ay üstüme zehirlemişler. Beyler bakın bakın üstüme.
Ma.
Görmüyoruz.
Kaçtım kaçtım.
Üstün nere lan? Ben niye göremiyorum bu adamı?
Sizin sağınızda gelecek o.
Ya gördüm, çok sabit.
Beyler shelter var, shelter var. Açık oynamayın bak shelter'ı.
Adam çok açıkta Tekin Tekin.
Kanka markıma adam girdi ha.
Sağımızda gelecek abi.
Markıma adam girdi. Markıma bir takım girdi.
Tamam.
Tekin abi 9 kill alır.
Koşuyor koşuyor. Açıktan koşuyor. Markıma aç.
Mark. Onu
Coşkun markın çıkmıyor.
7 beat.
ben söyledim ya.
Çıktı 4 numara.
Onu vurmaya gidelim.
Lan nak ye. Nak.
Yat onu, yat aşağı.
Helal. Çekelim onu.
Arabam nerede? Çekin onu.
Ben gidiyorum abi. Başka adam var mı orada abi?
Arka compound bakıyor. Dikkatli olun.
Arabayla ez gel hemen. Tekin abi.
Adam smoke açtı ona. Coşkun çeksene şunu Coşkun.
Abi çekin çekin. Beni tarıyorlar. Çekin. Ben göremiyorum şu an.
Z attım onlara Tekin.
Arkamız korps. Arkamız yükselebilir ha. Çektim çektim. Geldi. Kill geldi.
Buggy aldı.
Abi sağımda 3 kişi var. Sağımda 3 kişi var. Saldım burayı Onur.
Gel Coşkun, Coşkun gel Coşkun. Onlara gidelim mi?
Bana
Bana sürüyorlar.
Dur
Bana sürüyorlar.
doğru geliyor.
araba başka, dur dur. Bir
Bin.
Bana sürüyorlar.
dakika.
Dur.
Araba çıktı, şalte çıktı.
Önümden gitti bak.
Tamam size gelelim Tekin.
Altımız dolu bak. Altımız dolu.
Bir dakika abi.
Altımız bakıyor bek.
Bana gel.
Korsa araba gidiyor, Korsa araba gidiyor, Korsa araba gidiyor. Hitli. Gel Coşkun gel. Bunlara sürelim gel.
Sürüyorum.
Onu
Onur nak biri.
nak.
Nerede?
Nakladım, diğerini bilmiyorum.
Araba nereye gitti araba?
Nak abi nak. İkisi de nak Onur. Onur orada bir tane nak da benim var.
Ha, ikisi nak mı? Okey.
Çekiyorum.
Bagili vardı Onur. Bagili vardı bir tane.
O gitti abi, sollu devam etti buggy'li.
Tamam abi Coşkun nerede siz nerede?
Kilimi çekin gidelim. Bir tane daha kilim var orada nakım.
Sağda sağ var, sağ var, sağ var, sağ var.
Çekti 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 çekti.
Abi kampata gelsenize, bir kampata gelin.
Tekin.
Geliyorum. Abi yelek var mı ya?
Bak Tekin. Veriyorum info.
Tamam.
Şura şöyle dolu.
Tamam kampanta bir gelin abi. Bir çillenelim. 29 var.
Bir yelek alayım da ben abi.
Tamam aynen bir çillenelim burada. Vurduğumuz adamları iyi bir lootlayın. Onur araban var mı?
Var var. Var.
Buradaki adam nerede vurduk?
Üçlü katlılar vurdun abi.
İkisini 3 katladım.
Şeyde vurdun.
Lan tepem gelmiş.
Sana mı sıktı Coşkun?
Evet evet.
Drop çağırmışlar zaten sağ.
Tamam bu oyun win olacak ya.
Onur en sağdan açarsan, Onur en sağdan açarsan drop alacaklar.
Alayım da en sağ boş mu?
Boş boş bunlar o kadar oynadığına göre.
Bu araba alanda kaldı.
Ön taşa şey vurmuş. Solundaki taşa buggy vurmuş.
Bu tekli işte. Buradan gelen son buggy. Benim vurduğumun kankası.
Yok. Ha? Yok yok.
<laughs> Ne yok abi ya? Ne hangi bir infolu
Abi
Yok değil değil.
konuşalım.
burada ölmüş biri. Bak markımda biri ölmüş.
Bir takım var orada.
Yarım yarım onlar hani. Aşağı koysana ya. Sağ üstte duyuyorsun Onur.
Nak aldı bu
Nak
Çocuk ne
çocuk.
aldı.
kaldı?
Önümüzden karşıdaki naklar.
Reis beni alsana.
O arabayla araba çalıştıran bize gelmesin sakın ha.
Sağ soldan aldı, solda sağdan aldı.
Onur önünde, Onur önünde.
Dikine süreceğim.
Önümde Toros. Önümde Toros indi Tekin abi marka.
Koşu sağa bırak. Daha açık bırak.
Toros turuncu. Abi turuncu.
Evet abi, markımı açtan hak var. Markımı açtan akım var.
Adamlar sollu koşuyor beyler.
Markımı açtan akım var.
Fazla yakına girmeyin.
My god, man. No help, fucking idiot.
Önümde adam.
Şurada smoke var, ne alaka?
Onur sağımda iki kişi, üç kişi Onur sağımda, sağımda, Onur sağımda.
Evet diyorum ya.
Abi Onur'a yardım edin. Adını Onur'un önünde nak var.
Nak, nak biri. Biri ağacın arkasında.
Markımı açtı. Markımı açtı. Sür sür reis.
Biri soldan gelecek Tekin abi. Solum koşuyor.
Nerede Onur?
Solumda abi. Duyuyor.
Onur önünde bir tane daha nak var.
Evet abi sağda bir tane daha.
Nak bu.
Coşkun abi. Önünde bir tane daha. Hemen önünde bir tane daha var Coşkun.
Onur soldaki nerede Onur?
Soldakini Vedat abi nakladı. Coşkun abinin önünde.
Camdayım.
Helal wipe.
Lan bana kim sıkıyor?
Wipe wipe.
Değil değil değil, hayır.
Nasıl değil?
Vibe değil, vibe değil, nak
Tam bir tane daha var.
Wipe değil.
çektiler.
Önünde bir tane daha.
Onur önündeki kayada olabilirler.
Abi şuradaki yılanı vuralım mı Coşkun abinin önündeki? Oraya koş çocuk.
O solumda, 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 sol üst tepemde, sol üst tepemde, markımda.
Bana
Nak, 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 nak.
helal.
Onur öldüm. Safe'im, nakım ama safe'im.
Çektim
Helal.
Araba nerede abi?
kili, geliyorum sana.
Arabayla gelsene kardeşim.
Geliyorum geliyorum.
Bizim araba gaz dışı mı kaldı? Çekiyorum arabayı.
En solu dönsenize beyler siz de biz.
Döneceğiz.
Onur smoke aç kanka, full smoke açar yere bence. Ondan sonra götümden.
Wipe'lanırsak sayılmaz ama öyle düşün.
Götümden tut Ömer.
Bekle abi.
23. 23 kaldı.
Aynen şimdi acele etmeye gerek yok ya.
Önemli olan sona 2 kalmak beyler. Unutmayın.
Bakın turuncu tarafında bir tane yılan kaldı.
Beyler biraz chill'lenelim. Biraz safe oynayın. Kampa gerekirse kampantın lovuna çekilelim.
Bu tarafta şu tarafta.
Abi 20 kill aldık zaten. Win almamız lazım. Bin abi arabaya, kampanda dönelim.
Markım tarafında adam var.
Onur kit basayım, dur ezme beni.
10, 20.
Bas abi.
Tam 22.
Dur safe'i verecek zaten Onur bir. Lan Onur.
Abi sen koşuyorsun abi arabaya.
Çalıştırma, kit basıyorum dedim lan.
Tam dur dur.
Olur ne olmaz abi.
Peki sol tarafı alsak ya.
Hani şuraya alın işte kanka şu hizayı.
Sonra smoke amaçlı.
Vedat abiyle açalım kanka.
Araç sende reis. İlerlemiyor.
Çok iyiyiz ha. Ben arabayla iniyorum abi.
Onur benim şeyim, arabam yok. Yeleğim yok.
Tam burada kalacağım ya burada. Ece'de kalacağım.
Tamam. Tekin şu
Drop'a git Tekin. Önünde
Abi pozisyon hiç
kampandakini
drop var.
bozmayın.
yükle.
Tekin az bir şey önünde drop var. Ona git.
Adam var abi, adam var, adam.
Abi adam nakladım. MK'yı almışlar abi.
Adamlar orada.
Adam benim MK ile nakladı.
Bakın bizim sağımızda bir tane
Tekin.
Ha.
yılan kaldı.
Bak bu ev hala safe'te, bak istiyorsan.
Yok yok kanka önemli değil. Hallederiz.
Abi daha açılmasanıza burada kalalım.
Abi Onur bizim nereye oynamamız lazım biliyor musun?
Biriniz bana gelseydiniz ya.
Bizim buraya oynamamız lazım. Markımı oynamamız.
Lan burayı salayım mı ben?
Aynen benim markımı oynamamız lazım. Hızlı gelin. Onur koşacağım. Gelin.
Arabayı saldık.
Arabaları saldım.
Arabaları alın alın abi. Cover olarak kullanırız. Al.
Ses verecek.
Ben Coşkun'u alıyorum.
Bütün arabaları çekin abi. Cover olarak
Coşkun gel gel.
Git git bizimkilere git reis, geliyorum.
kullanırız.
Tamam.
Drop'ta 8x var beyler. Bak bu fazla yüksek sağda açtı. Markımı açtı adam.
Gördüm.
Sağımız.
Helal abi.
Arkadaş orada. Arkadaş res alıyor lan.
Nerede rezalıyor Onur?
Hemen çukurda o şeyde önümüzde. Turuncuda. Abi mark atılmıyor ki bu mouse'la da. Mark gitmiyor. Coşkun abi sonra dikkat. Gitmez gitmez belli. Çok yükseldik ha. Vallahi.
İyiyiz. Vedat abi çok yükselme abi sağdan.
Bence gitmeyelim.
Aa sağım geldi. Sağ üstüm, sağ üstüm, sağ üstüm beyler, sağ üstüm.
Yılan abi. Helal.
Bravo. Şu kulübeye geçeyim mi?
Adam hemen orada abi adam.
Mark'ın kulübede mi? Yok lan.
Kulübenin hemen solundaydı abi.
Beyler ilk girdiğimiz yerde durabilirsiniz.
Turuncuda.
Bak yükselmeyin fazla. Tekrarlıyorum.
17 kişi var.
Aynen acele etmeyin abi.
Benim solum gelecek ya.
Tekin şu tarafa bakıyorum.
Tamam kanka. Vedat abi ondan aldılar. Şey yapma. Sıkıntı yapma. Bu low'dan oynarız biz. Yerini mi oynadığın yer abi şu an?
Ya normal.
Bizim yerimiz iyi.
Soldan adam geleceğini tahmin etmiyorum Coşkun. Onur.
Ya olur da gelirse abi Coşkun abinin oradan.
13 kaldı. 9 kaldı. Bizim sağımız 2-3
Bize
Bana sıkıyor sol.
olsa.
sıkıyor, bize sıkıyor.
Önümdeki kulübe.
Önümde. Öldü bu direkt.
Yani, tamam.
Arkasına drop içinde bir kişi daha var.
AK mi öldü?
İçinde bir kişi daha var. Droplu var içinde. Bak içinde bir tane, evet evin arkasındaydı.
İçinde.
İçine girdi.
Hadi oğlum P90.
Tamam şey atıyorum.
Kulübenin içinde, kulübenin içinde.
Alan bombası atıyorum.
At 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 at,
Araç.
Alan bombası at.
Araç geliyor.
arkası bende.
Araç geliyor bana doğru.
Arkasında şu anda.
Z'ledi.
Beyler Z geldi bize.
Gidiyorum sol.
Hitli şu anda.
Gitti mi?
Oğlum alan bombasını kim attı oraya?
Vedat abi teksin orada.
Kulübeye doğru gidiyor.
Hah,
Öldü,
Öldü öldü öldü.
asist
Kulübe de öldü.
direkt öldü.
geldi. Tamam.
Şu drop'u alacağım.
Aldım ben. Famas var ama.
Mermi.
Yelek melek var, bir şeyler var bak.
Patron 4.
Yeleği alayım abi alayım.
ayımız kutlu olsun. Daflon 21. ayımız kutlu olsun. Eyvallah.
Beyler 98 tane smoke var.
Sola bakıyorum ben hala.
Circle at.
Beyler güzel circle ya.
Arabayı çek.
Vedat abinin o taraftan buradan üstümüzden oynarız. Onlar bir gideceğiz bak.
O zaman gelin bana.
Şey yapmayın, acele etmeyin. Onur tekrar söylüyorum, acele etmeyin. Adamlar fightlarken biz gideceğiz.
Bu bir tane Toros Z'ledi buraya, net info. Şuraya bir yere Z'ledi.
Onur vurdum dedi ya oğlum.
Satayım mı?
Hayır onu vurmadım.
Hayır hayır hayır, başka başka.
Onu vurmadım.
Vedat abi senin bize gelmen lazım abi bu arada.
Evet abi.
Neden? Bir buradan oynayacağız dediniz.
Oradan kötü abi orası.
Yok abi buradan yani benim buradan.
Biz safe'iz burada.
Senin orada kötü abi.
Bakın UAZ'i çekiyorum. Toros'u çekin abi.
Vedat abi gelirken o... Aha.
Adam bakıyor lan Vedat abinin arkasından. Koşuyor.
Nerede? Gör.
Geri düştü. İlk nak aldığı yer. Ulan şerefsiz.
Gördüm markımda lova düşüyor. Coşkun şey yapma, hızlı oynama kanka.
Zahmet abi eldecek.
Yok buradan gidiyor.
Coşkun abiye geldi.
Arkamda. Aa, yok yok yok. Yanlış info. Allah senin canını alsın ya.
Helal. Helal.
Kayada.
Yakın kayada. Neydi atıyor?
Lan 8x açıkken vurdum.
Onur sağımdan iki kişi koşuyor. Onur bana koşuyorlar.
Bak.
Sağımdan iki kişi koşuyor beyler.
Çekeceğim korp, çekeceğim korp.
Çek abi, kayaya da çek, önümde çek. Çok yükselmiyor. Bir tane daha. Tekin abiye koy.
Tekin'e yakın.
Tekin ne durumdasın?
Solu tutuyorum ben.
Markımı açtı abi, markımı açtı, markımı açtı. Bir tane markım var, bir tane.
Tekin koşuyor. Kayada.
Vedat abi beni ezme arabayla da.
Ulan at.
Hangi kayada abi?
Önüm önüm.
Nak abi.
Dur. Arkam.
Sol var.
Nakım. Tekin. Alanda değiliz.
Coşkun abi alacağım seni. Coşkun önünde bir nakım vardı. Vedat abi.
Lavuk soldan sıktı. Orada. Aa, solda solda bakıyor.
Şuradan bir yerden
145.
Ben Vedat abi sürünme, adama sürünüyorum Vedat abi.
Nak nak nak. Öldü. Öldü öldü.
İki kaldı.
Tamam 3 kişi kaldı, 2 kişi kaldı, 2 kişi kaldı Onur.
Bu adam Korps'un son vurduğu adama geçiyorum.
Önümde koş. Nak. Diğeri solumda, sonuncusu solumda.
Sol. Coşkun acele etme.
Vurun şunu. Birlikte oynayın.
Kaldırdım. Vedat abi kaldırdım.
Geldi solumda kayada, neydi attı bana? Solumda kayada size bakıyor. Bomba atıyor bir tane daha. Yok edin lan şunu. Helal lan.
Helal.
Yatın lan aşağı. Zafer seri fast. 20.000 puan kişi başı.
Vedat abi biz böyle oynamayı da biliriz ama lobidekileri acıyoruz abi.
Sağ ol Mezcan.
Abi kill başına 5000 puan versene Vedat abi.
<laughs>
Lütfen. Lütfen kill başına 5000 puan. Kaç kill aldık lan? 30-35 aldık.
Bende 9 var abi. Sizde kaç var?
Bende 11 var.
Zaten 20 yaptı. Coşkun?
5 ya da 6.
30 kilo almışız.
Bakalım.
6 varsa 31, 5 varsa 30.
Tam 30 kill almışız. Oğlum 30 ne kanka?